Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ne yapıyoruz? Bugün size birlikte Unturned'de arkadaşlar yeni bir güncelleme hakkında konuşacağız. Bugün, hatta bugün değil, 2 gün önce falan çıkması gerekiyordu. ELVER haritası çıktı arkadaşlar. Bu ELVER haritası var ya, oyunu değiştirdi arkadaşlar. Böyle bir şey yok yani. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bildiğiniz yani mod map değil yani, bildiğin oyunu değiştirmiş gibi. Neyse arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz ki ben böyle videoları çekmeyi pek sevmem. Seven birisi değilim. Hani tanıtım olsun şey olsun videolarını çeken birisi değilim arkadaşlar. Ama bu map, bu modlar, bu silahlar, bu araçlar beni cidden çok şaşırttı arkadaşlar. Ben de bu şeyimi size paylaşmak istedim. Ve arkadaşlar bir de video başlamadan önce size şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer size girip bakmak istiyorsanız aşağıda kendim araştırıp kendim bulacağım arkadaşlar. İşte itemler, araçların kodları, itemlerin kodları, araçların kodları, onların hepsini arkadaşlar bulacağım ve Türkçeleştireceğim. Size de atacağım arkadaşlar bunları. Eğer bakmak isteyen olursa aşağıdaki linkten indirip bakabilir arkadaşlar. Not defteri halinde vereceğim sizlere. Bunu da demeden <laughs> geçmeyeyim. Şimdi arkadaşlar map'i çok güzel map. Yani her tarafını anlatmaya kalkışırsam yani bu video nereden baksan 3-4 saat sürer. Ama arkadaşlar ben bunu tanıtmayacağım tabii ki de, yapamam çünkü. Siz kendiniz bakmak istiyorsanız bakabilirsiniz. Gelip girip bakabilirsiniz. Yani herkes de aktif bir şekilde var şu anda. Ben de size itemlerin ailelerini falan verirsem de tam olur. Bakarsınız arkadaşlar. Şimdi burada silahlar var. Şöyle kısaca size göstereyim. Şöyle silahlar var. Hepsi değişik. Hepsi bu haritayla birlikte geldi yani. Hepsi farklı farklı modlar değil. Hepsi bu haritayla birlikte geldi arkadaşlar. Araçlar olsun, motor, bisiklet olsun. En çok da motor bisiklet bir garibime gitti. Bayraklar geldi. Minecraft'ta vardı herhalde bunlardan. Bu arkadaşlar bu beni şaşırttığı için bunu buraya koydum. Bu arkadaşlar hemen şunu atayım. Bunda ne olduğunu sorarsanız bu ne olduğunu ben de anlamadım. Burada bir de RAM bile var arkadaşlar. Bak RAM. <laughs> RAM var ya. Oyunda RAM var arkadaşlar. Burası sentelere koyuyorsun. Sentelere koyuyorsun herhalde büyük ihtimalle. Bu balık. Öyle arkadaşlar. Bundan sentelere koyuyorsunuz. Bu asa da ateş atıyormuş diye duydum ama ben atamadım bir türlü. Atabilen varsa <laughs> yorumlarda yazarsa sevinirim. Size göstermem gereken şu vardı. Bunu arkadaşlar az çok tahmin etmişsiniz zaten, ismini de görmüşsünüzdür belki. Ben görmediniz diye tahmin ediyorum ama. Bu arkadaşlar Horde. Horde Beacon. Bunu da sizinle birlikte yapacağız biraz sonra. Çok çok merak ettim cidden çünkü onun için yapacağım. Bir de arabanın sesini duyun diye arabaya bineceğim. Umarım sesini duymuşsunuzdur.
Bu şekilde yapalım. Dönelim. Şöyle bir inelim arkadaşlar. Ses açıp bir daha binelim. Belki duymamışsınızdır ama oyun çok güzel. Bakın. Şimdi birlikte size gideceğiz. Şehirde bir Horde Beacon yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Cidden çok merak ettim. Gideceğim, yapacağım. Şuradan çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bu map'i gördüm. Değişik oldum ya. Ben çok şaşırdım arkadaşlar. Size umarım yani beğenirsiniz bu map'i. Modları, şeyleri arkadaşlar. Bu arada mapçilere, plugincilere, herkese sesleniyorum. Bu map'i alın, editleyin. Emek de oynanır bu sunucuda. Roleplay de oynanır. Her şey oynanır arkadaşlar bu map'te. Yapın arkadaşlar yani size bekliyorum. Eğer yaparsanız beni de sunucuya çağırın. Beraber gelip video çekeceğim orada. Hadi bakalım. Şimdi şurada bir zombili bir bölge değil mi burası? Tamam. Burada duralım. Hemen Horde Beacon'ımızı koyalım arkadaşlar. Cidden çok merak ediyorum şu anda ne olacak. Evet, koyamıyorum buraya. Aşağı ineceğim. Mega zombi de var. Mega zombi de görün arkadaşlar şeyde. Bu ne oğlum? Tanka benziyor adama, baksana. Adam tanka benziyor arkadaşlar. Yani tank derken zırhlı mırhlı bir şeye benziyor. Umarım. Yani burada niye koymuyor bu arada? Bunu niye koyamadım ben? Horde Beacon'ı. Ya bu çok şeyli arkadaşlar. Bir de bu harita şu yönü de var. Hikaye tarzında da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hikaye bölümleri de var. Hikayeli yapmışlar yani map'i. Görevler var vesaire vesaire. Bunu koyamıyoruz. Neyse siz koyarsanız yorumlarda yazarsınız. Horde Beacon her şey zaten konumunu aşağıda vereceğim. Oradan bakabilirsiniz. Ben şu Mega Zombie'yi bir öldüreyim ya. Oh, öldüm. Arkadaşlar ölüyorum arkadaşlar. Yardım edin arkadaşlar. Ananı arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor? Mega Zombie vs ben. Neyse arkadaşlar böyleydi. Umarım beğenirsiniz. Seversiniz map'i. Ben çok sevdim. Bunu da size paylaşmak istedim. Belki de çok fazla anlatamadım. Bunun için kusura bakmayın. Umarım gerektiğince anlatabilmişimdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.